Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk ciğerinden güzel bir Arnavut ciğeri tarifi vereceğim. Gördüğünüz malzemelerimiz bunlar. Videomuzun uzamaması için ben daha önceden bütün malzemelerimi doğrayıp yıkayıp hazırladım. Şöyle kısaca size bir özetini geçeceğim. Şöyle soğanlarımı ince uzun şekilde doğradım ve bunları bir miktar tuz döküp üzerine bir çay kaşığı kadar bunların güzelce diriliğini alıyorum. Şöyle güzelce tuzla ovuyorum. Bu yemeğin yanına çok yakışan bir salata, soğan salatası. Şöyle üzerine sumak döktüm ve yarım limonumu sıkacağım. Daha sonra doğramış olduğum maydanozlarımı da üzerine döküp şöyle karıştıracağım. Güzel bir salata elde etmiş olacağım. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Benden yapmamı istediğiniz tarifleri bana yorumlarda yazabilirsiniz. Şöyle salatamız hazır. Daha önceden yıkayıp doğramış olduğum ciğerleri güzelce süzgeçte süzdükten sonra bir su bardağı kadar unum var. Şöyle unuma bulayıp yine bir süzgeç yardımıyla fazla olan unları alıyorum içinden. Şöyle gördüğünüz gibi süzgeçte güzelce bir kalan unları silkeleyip kızgın yağda güzelce kızartacağım. Böyle kızgın yağda güzelce kızardıkça, kızardıktan sonra bir tarafta da başka bir tencereme kızarmış olanları aktaracağım. Kolay, güzel ve lezzetli bir tarif. Denemenizi isterim mutlaka. Evet, şöyle biraz arkalı önlü karıştırıp güzelce her tarafının pişmesini sağlıyorum. Daha sonra bir süzgeç yardımıyla başka bir tencereme aktarıyorum.
Daha sonra küp küp doğradığım patateslerimi güzelce kızartıyorum ve kızartmış olduğum ciğerleri yarım çay bardağı kadar bir sıvı yağ üzerine döküp baharatlarını da döktükten sonra tuzunu güzelce kısık ateşte beş dakikada bu şekilde güzelce altı kısık bir şekilde pişirmeye alıyorum. Lezzeti birbirine geçmesi için. Ve bunu istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ben şimdi size servis ettiğim şekli göstereceğim. Afiyet olsun arkadaşlar.